Kaç kiloyum?
iki bin
Baba kuş.
sayamıyorum ki o kadar şey.
Baba kuş paşayı bir şuştur. Dikkatimi dağıtıyor. Çok zor bu oyun bu. Şuştur kuşbaşıyı.
Arkadaşlar yani kuş demeye çalışıyor. Adı kuşbaşı da.
Evet. Oo, beni öldürün onu.
Hoppala. Arkadaşlar şuna basınca kalbin azı. Emir ye, Emir ye.
Ben öldürmüşüm onu.
Emir dünya rekorunu kırdı. Vallahi dünya rekorunu kırdı. İkinci dünya rekoru. Onu da ye.
Kim kırmış?
Onu da yersen üçüncü dünya rekorunu da kıracaktın. Ama ama ghost yedi. <gasps> Emir dördüncüye kırmışsın.
Dördüncü mü?
Dördüncü dünya rekoru. Şunları da ye, şunları da ye, beşinci olsun. Beşinci az kalmış. Bir tane de daha yersen bir tane de daha. Beşinci dünya rekoru.
Abi bu ne? Efsane değil mi?
Ya vallahi onu sen öldürdün. Yemin ederim. Ben on yedi, ben on yedi diyor.
Ben öldürdüm onu. Benim hakkım.
Abicim bak o şimdi azaldı. Neden onu bıraktı? O küçücük şeyi sen o küçücük sen artık.
Benim hakkım, benim hakkım bu. Ben öldürdüm.
Arkadaşlar e, oyunu beğendiyseniz adını söylüyorum. E, şey yüklemelerde böyle yılan oyunları var. E, o yılan oyunlara basıyorsunuz.
Lilan oyunu.
Ücretsiz para yok da alabiliyorsunuz.
Abi çok zor.
Açamadıysanız abinize verin, o yardım eder.
Abi kaç rekor? Bayağı bir büyüküm sayamadım. Lilan'a bak abi.
İnternette bu oyun ama onu söyleyeyim. İnternette çalışıyor.
Abi internetin işi çok bağlanmıyor. Bir gıdım bir para istiyor.
Hani Emir, Emir kr e, kral kralsın. Bak. Bak sen
Kaçıncı dünya rekoru? Bak şurada bayağı bir var.
üç yüz bin seksen iki, üç yüz bin doksan dokuzuncu dünya rekoru kırması.
Oyunda hayatımda hiç rekor kırmadım. Hayatımda ilk defa kırdım. Oh my god, zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin.
Emir. Oo. Oh my god. Please no.
Zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin. Bir şey durmaya hazırım. Zengin oldum, zengin, zengin oldum, zengin.
Yine çocuk.
Uru. Ay.
Ben öldürdüm bunu, benim hakkım.
Onun hakkı sen niye gidiyorsun?
Uf, kaç rekor kırdım.
Ee, Emir saymıyorum çünkü o kadar gitmişsin ki sayılmaz.
Uf. Abi Barış'ı ölmesi
Yani bini geçmişsin, ben bu rakamı bilmiyorum.
Sen bu kadar bile rekor kıramazsın abi.
dört, beş, aynen. Bu kadar rekor kırmak yok.
Kıramazsın. İmkansız.
İmkansız. Full imkansız.
Evet, hayatta hiç ölmedim ya.
Emir.
Bana bir tane şans verdi bilim yapımcıları. Öyle bir büyüdüm ki dünya rekorunu bile geçtim. Şu küçük olanı öldürebilir miyim?
Öylesin ya, bu arada ölersen bu kadar da uzamaya devam eder. Çünkü neden? Ee, sen kralsın bak, dört yüz doksan kaç rekor kırdın?
Şunu öldürmek istiyorum ama o kaçıyor benden. Korkuyor. <laughs> Korkak oldu. Korkak bebek oldu. Boş ver. Onun gözüne. Ben öldürdüm.
Ye, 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 ye.
Ben öldürdüm.
Sen öldürdün, sen öldürdün. Senin hakkın.
Çünkü benim kurum orada takılmıştı.
Senin niye hakkın değil?
<gasps> Tehlike yendi. En tehlikesini yendi.
Full tehlikesi. Full tehlikesi.
<laughs> Ortaya çıkıştılar.
<gasps> Kafan da büyüdü. Emir sarabiliyorsun bu arada, bak yılanları sararsan ağzını yersen daha kolay olur.
<laughs> Orası beni yer o. Kaç kaç kaç. İşimden geçiyor çünkü o pembe en güçlüsü.
Ama o ikinci, aynen. Biz birinciyiz, o ikinci, ona da dikkat et bak.
İkinci. Bunlar rekoru kaç tane kırdım? Şimdi.
Bak bir dünya rekoru daha kırsa onu da yiyecek.
Öldürdüm birisini daha. Ya öpme, dikkatimi dağıtıyorsun.
Şimdi bak.
Aa, aleve gidiyordum az kalsın. Alevi dilin ona. Eren öpme tamam mı? Ama ben öldürdüm göktüşayı. Rup baba rup baba rup baba. Ortaya çıkıştırsam daha da kolay oluyor. Aa! Ben öldürdüm.
Ye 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 ye.
Ye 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 ye. Ben öldürdüm. Yummy yummy.
Çok büyüdü.
Yummy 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 yummy.
Emir o kırmızıya değme.
Kırmızı hangisi göremiyorum.
Şunlara değersen full ölürsün.
Çok komik. Öldürdüm. Ha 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 ha. Şurada ici kalmış. Hayır. Ölmem. Ölmek istemiyorum o yüzden kapattım gücünü.
Aa.
Ölmek istemiyorum. Çok yorucu bir oyun.
Kardeşim yemleri de sarma bak bak biz.
Şurada ölmüş. Ölmüş. Ben kaptım bunu. Ortaya çıkıştırdım. Tabii ölürsün böyle. Ben ölersem onları başka bir şey yer ama ben tekrar doğru.
Player Kapıya arama geliyor ve oyun oynuyor bir şey gör. Hayır, inşallah dersin onu.
Oh my God! Oh my God! Ama çok komik.
Oh, oh my God.
Ama tekrar doğurarım çünkü. Oo! Tekrar doğuyorum.
Ah!
Ölerek doğururum.
Emir bir saçın kaldı sanırım. Çünkü hayırdı.
Hayır.